Kayıttayız.
Merhaba arkadaşlar. Bugün babamın bahçesinde domates topluyor.
Ne koparıyoruz? Ne koparıyoruz?
Domates!
Domates koparıyoruz. Hadi bir tane küçük domates bul bakalım.
Domates! Ah, orada.
Orada domates var. Al bakalım. Gir oraya. Gir.
Hayır, ayağıma bir şey batıyor. Aşı olmuş. Ay, hayır, ay.
Al bakalım, gir hadi. Ela beni ıslattın. Hadi gir bakayım. Hop, oradan mı gidiyorsun? Arkadan dolaşacak. Hadi git bakalım, kopar.
Tamam.
Oo, kopar bakalım. Bakalım kopardı mı? Bir, biraz bu tarafa gel.
Evet. Tamam.
Göreyim seni. Oo, çok güzel olmuş.
Bir olmuş.
Tamam, ötekisini koparma, o daha olmamış, tamam mı?
Tamam.
Yeterli. Çok güzel olmuş.
Yeter değil mi?
Yeterli yeterli.
Ay.
Çabuk gel şimdi bir de biber koparalım. Biber koparalım gel. Gel bakalım biber koparalım.
Ben de.
Evet. Şimdi buradaki biberlerden koparacağız. Gel bakalım. Şuraya, şurada bir tane biber gördüm ben.
Sen nerede?
Şurada bak büyük biber var bak, gördün mü? Evet, kopar hadi onu. Biber de kopardık. Gel, burada da var.
Ay.
Burada da biber var. Oo. Düştü mü? Küçükleri koparma sakın. Büyükleri kopar.
Tamam.
Bak burada da var büyük biber. Onu da kopardık. Tamam.
Bitti.
Bitti.
Bitti. Bitti.
Oo, küçük cin biber mi koparıyorsun? Acı biber onlar. Kopar, atma onu. Evet. Bak şunlar büyük biber. Bunlar, şunlar küçük. Bunlar büyük. Evet, onlardan koparabilirsin. Bak orada bir sürü var. Bak şunlardan bir sürü var. Küçük küçük. Heh, onlar değil bak, büyüklerinden kopar.
Hadi gel. Oyuncak varmış.
Örümcek mi varmış içinde? Karınca varmış. Oo.
Bir şey koyunca var.
Hadi koy bakalım.
Baba bir şey koyunca var.
Ne var?
Bir şey koyunca.
Bir sürü karınca varmış.
Nereden geldi?
Oo.
Ah, ah.
Hadi bakalım. Oo, Eloş da buldu. Eloş saksı şeyin kovanın içerisine koy hadi sen de.
Aa, örümcek.
Örümcek mi?
Evet.
Elinde varmış. Gitti.
Değil mi? Koy.
Evet. Tamam. Hadi görüşürüz diyelim.
Şimdi sana Bye bye.
Bay bay. El salla, el salla, el salla.
Kalp buldum.
Ne buldun?
Kalp.
Kalp mi? Salatalığın yaprağına kalbe mi benzettin?
Sen de.
Oo, salatalığın yaprakları aynı kalp gibi. Hadi oradan bana el sallayın. Elo sen de. Görüşürüz. Bay bay.